Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. İlk videomu yayınlamıştım ve orada hedef kitlemle ilgili bilgi vermediğimi fark ettim. Bu da benim biraz önemsediğim bir konu. Neden olduğunu şimdi biraz daha açıklayacağım. Ben kendi mevcut bundan sonrasında yayınlayacağım video serilerinde özellikle belirlemiş olduğum bir hedef kitlem var ve o insanlara hitap etmek istiyorum. Bu hedef kitle de orta gelir grubunun altındaki insanlar, sabit maaşlı insanlar, herhangi bir yan geliri olmayan, ekstra bir yerlerden bir maaş dışı kira olur, işte bir yerde bir tarlası vardır, bahçesi vardır, yılda oralarının hasatından bir geliri olur, bir ev vardır, bir araba vardır, onun kira geliri olur gibi bu tarz gelirleri olmayan, sadece maaşına bağlı kalan insanların çok küçük birikimlerle, çok küçük bazı adımlar atarak ve risk limitlerini çok düşük tutarak bir kendilerine ek gelir elde edebilmeleri hususunda yardımcı olabilmek için bazı bilgilendirme videoları yayınlamak istiyorum. Neden genele hitap etmiyorum? Bunun sebebi şu: çok geçmiş dönemlerde bir patronum vardı, sevdiğim bir patronum. Onun bir sözü vardı, para akıl öğretir derdi. Bugün gerçekleri konuşmak gerekirse cebinde parası olan, özellikle üst grup yani işi olan, geliri olan, birkaç yerden geliri olan insanların hayata bakış açısıyla dar gelirli olan insanların, imkanı olanağı sınırlı ve kısıtlı olanların bakış açıları maalesef aynı değil. Aynı dünyada, aynı şehirde, hatta aynı muhitte yaşamış olsak bile bunun farklı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve bazen insanlar kendilerini çok çıkmazda hissedebiliyorlar. Çünkü görüştüğünüz insan sayısı az olabiliyor. Mevcut olan geliriniz sizin hayat standartınıza doğrudan etki edebiliyor. Ve bazı olanaklardan kendinizi mahrum hissedebiliyorsunuz. Hatta girişken olma konusunda cesaretinizi toparlayamayabiliyorsunuz. Ama maddi durumu iyi olan bir insana emin olun, fırsatlar adeta ayaklarına geliyor insanların. Yani ben bunlara çok defa şahit oldum. Çok hakikaten sayısız örnekleri var. Bunu zaten bilen de biliyor. Bu sebepten dolayı ben belirli bir gelir grubuna sahip olan insanlara, dar gelir grubuna sahip olan insanlara bilgi vermek amaçlı olarak yayınlarımı bu formatta düzenlemeyi ve planlamayı düşünüyorum. Bunun şundan dolayı açıklama gereği duydum. İlerleyen zamanlarda Belki çok farklı kişiler ve kanalın ya da sayfanın bir yoğunluğu olur, işte ilgi olur, talep olur falan. Ben herkesin her istek ve beklentisine, özellikle beklentileri çok yüksek olan insanlara hitap edebileceğimi çok düşünmüyorum. O tarafta çok özel olarak bir çalışma yapmayı da düşünmüyorum aslına bakarsanız. Ben de geçmişte bu anlamda bazı zorluklar yaşadığım için aynı zorlukları bugün yaşayan özellikle yeni neslin, yeni jenerasyonun olduğunu da az çok tahmin edebiliyorum. Ve bazen bazı konularda insanlar kendi ailelerinden de destek alamayabiliyorlar. İşte bulundukları ortam buna müsait olmayabiliyor. Sosyal medyaya baktığınızda, işte YouTube gibi platformlara baktığınızda, birçok kanalda, videolarda vesaire ben bu konuda eksiklik görüyorum. Yatırım konusunda genelde sanki herkesin cebinde 100 bin liralar varmış gibi, 500 bin liralara varmış gibi bazı yönlendirmeler oluyor. Ya da bazı konular anlatılırken, örnek veriyorum, borsada bir hisse satın alacaksınız. Bu ayrı bir video konusu olacak ama kısadan bahsedeyim ne demek istediğimi daha net anlatabilmek için. Borsada bir hisse satın alacaksınız. Bunu cebinde 1 milyon Türk lirası olan bir insan da gidip alabilir. En doğal hakkıdır. 100 bin lirası olan adam da gidip alabilir ama 1000 lirası olan adam da gidip bunu alabilir. Fakat birçoğu insan emin olun bundan haberdar değil. Yani sadece paranız varsa işte gidip hisse alabilirsiniz ya da kripto paralara yatırım yapabilirsiniz ya da işte forex piyasalarında işlem yapabilirsiniz ya da bazı fonlara giriş yapabilirsiniz gibi. Yine birçoğu insanın çok küçük birikimlerini ben bankaya atmak suretiyle orada işte bunu vadeli olan faiz şeklinde gelir alabilecek şekilde bir gelir elde etme modelini tercih ettiğini görüyorum. Ve bunun böyle olduğu zamanlarda özellikle Borsa İstanbul'un biliyorsunuz bundan önceki, yani şu an bu videonun çekildiği tarih itibariyle 1-2 sene öncesinde inanılmaz bir yükseliş ivmesi kazandığı bir dönem vardı. Neredeyse her gün birçok hisse yükselirken ve sırasıyla hemen hemen hepsi yükselirken, bazıları çok ciddi pik yaparken bazıları da ufak ufak da olsa artış yaparken orada bankadaki bir faiz getirisine veya gelirisine odaklanmak çok doğru ve mantıklı gelmiyor bana. Ama tabii bunu bilmeyen, bunun hesaplamalarını daha önce yapmamış olan ya da bu konuda bilgi alabileceği yerler daha kısıtlı, daha sınırlı olduğu için ya da anlatılan, verilen bilgiler daha yüzeysel olduğu için insanlar farkında olmayabiliyor. İşte ben bunları bundan sonraki video serilerinde bahsederek olabildiğince bir kişi bir kişidir, 10 kişi 10 kişidir, kaç kişiye hitap edebiliriz? Belki çok uzun zaman dilimi sonrasında bu videolar izlenecek. Olsun, yani bir eser bırakabilirsek, bir şey yapabilirsek, bir kişi biliyorsa, faydam dokunabilirse bu beni gerçekten çok mutlu edecektir.
Bu videoda söylemek istediklerim bu kadar. Artık bundan sonrasında konuları belirleyip video serilerimize başlayacağız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.